Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, bugün inşallah niçin ibadet ediyoruz sorusuna yanıt olması için küçük bir sohbet yapalım istedim. Genelde insanlara sorduğunuzda niye ibadet ediyorsun, niye namaz kılıyorsun, işte niye oruç tutuyorsun dediğinde Allah emrettiği için yapıyorum diyor. Ya da Allah için yapıyorum diyor. Allah, Allah istediği için yapıyorum diyor. Ya şimdi gerçekten bu o kadar üzücü ki. Biz ibadeti sadece kendimiz için yapıyoruz. Çünkü Allah'ın kesinlikle bizim yaptığımız ibadete zerre kadar ihtiyacı yok. Böyle bir durum da zaten söz konusu değil. Kendimizden örnek verelim. Canlar kendilerine baksınlar. Kendi kendilerine örnekleme yapsınlar. Kendilerinde namazın olmadığı, orucun olmadığı, zekatın olmadığı dönemlere dönsünler. Cahiliye dönemlerine. Bir de şimdiki durumlarıyla bir kıyas yapsınlar bakalım. Kur'an-ı Kerim'i okumada, Kur'an-ı Kerim'le birlikte alemi okuma noktasına geldiklerinde tabii ki hadis kaynaklarıyla beraber acayip bir etkileşimle oluyor bu. Ne oluyor? Dünyayı yani alemi okuma noktasında inanılmaz sana level atlatıyor bu durum. Kısacası asgari ibadetler adı altında sana teklif edilen şeyler Allah emrettiği için, yani Allah istediği için değil ya da işte bir torbaya işte hiç durmadan bonus ya da altın doldurmayla alakası yok bunun. Tamamıyla bu dünyada mertebenizi, bilinç şehirlerinizi üst boyutlara taşımak adına yaptığınız şeyler zaten. Kısacası aslında sadece kendimizin hayrına, kendimizin hikmete ermesi noktasında vesile olsun diye bizler Allah alem ibadet ediyoruz. Bakın hep canlarla konuştuğumuz bir mesele vardı. Burada dikey o dikey manada, yükseliş noktasında yani bilincinizi ne kadar üste taşıyabilirseniz taşıdınız. Ahir boyutta hiçbir şekilde dikey yükselme söz konusu olmayacak. Yani hani burada ama olan orada amadır ya da burada görebildiğin ölçüde senin orada görebilme şansın var. Yani yaşadığın dünyada, bu dünya hayatında eğer ilmini, irfanını, basiretini sen ne kadar üst seviyeye çıkartabilirsen ahiret boyutunda da yaşam anlamında bunun gereğini sen yaşayabilme melekesini kendinde bulabileceksin. Onun ötesinde ekstra bir şey senin orada bulman mümkün değil. Zaten Kur'an-ı Kerim'in hangi ayetinde gördünüz ahirette namaz olduğunu, oruç olduğunu, zekat olduğunu, hac olduğunu gördünüz mü böyle bir şeyin olduğunu? Buna benzer bir ayet gördünüz mü? Bunların hiçbirisi yok.
Bunların hepsi sadece şu dünya yaşamında, yani senin tohum ektiğin şu dünya yaşamında ve meyvelerini yiyeceğin o ahiret yaşamına hazırlık olsun diye burada yakin olayını arttırabilmen ve bilinç şehri noktasında üst seviye bilinçlere inşallah tırmanabilmen için sana tavsiye edilmiş şeyler. Zaten la ikrahe fiddin ayet-i gereği dinde kesinlikle zorlama yoktur. Bugüne kadar hiç yapmadıysan bile hani zararın neresinden dönersem kârdır mantığıyla inşallah bu konulara ağırlık vererek mümkün olduğunca bu noktada çalışmalar yapıp, ibadetler yapıp tefekkürünü arttırmak zorundayız. Ve bizim Allah alem ahiret noktası bize zarar verecek her türlü şeyden de, bize engel olacak her türlü şeyden de bizim mutlaka uzak durmamız gerekiyor bu noktada. Kendimize soralım. Hani Hazreti Ali'ye biri geliyor diyor ki ya sen bu kadar ibadet ediyorsun, bu kadar uğraşıyorsun bu işlerle, bu kadar işte Kur'an okuyorsun, namaz kılıyorsun vesaire, bu kadar yoruluyorsun. Allah ya yoksa diyor sen ne yapacaksın ahiret yoksa, Allah yoksa? O da diyor ki ben bunca şeyi yapmakla diyor hiçbir kayıp içerisinde değilim. Hatta çok huzurluyum bu, bu ibadetleri yaptığım için bana getirisi olan e, huzurdan dolayı. Ama diyor ya varsa sen ne yapacaksın? Aynen bu örnekte olduğu gibi. Kendimize soracağız yani biz inanıyor muyuz gerçekten? İman ediyor muyuz biz? Biz Allah'a inanıyor muyuz? Biz peygambere inanıyor muyuz? Ya da öldükten sonraki hayatın kesintisiz devam edeceğine biz inanıyor muyuz? Eğer bu noktada cevabımız evet ise iman ettiğimiz noktada Allah alem bize amel ortaya koymamız lazım. Eğer amelin yoksa imanın yoktur. Ya da imanın çok zayıftır yani. Üç kuruş maaş alabilmek için bir ay ter dökmek zorundasın. Nasıl gidiyorsun her sabah saat sekizde işe? Nasıl gidiyoruz hep beraber? Çünkü o maaşı almak lazım. O maaşı hak etmen lazım. Nasıl da kalkıp gidiyorsun değil mi? Sonunda alacağın maaş için bir ay boyunca her gün saat sekizde kalkıp e, gidip o işe gidiyorsun. O yükü taşıyorsun yani. Çünkü sonucunu alma var. Aynı şekilde ahiret noktasında senin kesintisiz yaşama imanın varsa Allah alem aynı şekilde davranman gerekir. Ve burada dünyada gerekli olan her çalışmayı Allah alem kendi selametin için senin yapman gerekir. Ha birçok tarikatlarda maalesef şöyle sözleri ben çok duydum. Hani olsun burada yapabildiğimiz kar yapamasak da önemli değil. Hani belli bir mertebeye gelemesek de orada şeyhimiz bizi uçurur kaçırır, elimizden tutar, bizi üst, üst seviyelere çıkarır, mertebelerimizi atlatır vesaire. Böyle bir şeyin olma ihtimali kesinlikle yoktur. Zaten Ayet-el Kürsi'de de bunu işledik. Bir iznihi olmadan hiçbir şekilde şefaat mümkün değil.
Dolayısıyla ne bir şeyhin, ne bir velinin, ne bir, ne bir evliyanın ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma'ya ne diyor? Seni dahi diyor ben kurtaramam diyor. Onun için çalış, amelini arttır diyor ya. Bir peygamber olmasına rağmen bu ne demektir yani? O yüzden Allah alem bizler emmare bilincinden, yani o en aşağıların aşağısı noktasına Allah alem kendimizi bir an önce toparlayıp levvame mülhime mutmainne inşallah üst seviye bilinç, bilinç şehirlerine bizim e, yükselmemiz lazım. Mertebemizi inşallah Allah'ın izniyle tabii ki. Çünkü kader gayrete aşıktır. Bize bu noktada tevekkül düşer. Tüm çabamız zaten bu yönde. O yüzden biz ahiretimizde ne bulmayı umuyorsak Allah alem, dünyada onu oluşturacak amelleri bizim mutlak surette o tefekkürleri, amelleri bizim gerçekleştirmemiz lazım. Ne diyorduk? Efendimizin en büyük duası neydi? Allah'ım bana eşyanın hakikatini göster idi. Değil mi? İşte bizim eşyanın hakikatini görme noktasında yapmamız gereken şeyler belli. Zahiri ibadetlerin yanında zaten zahiri ibadet derken hiçbir şey sadece şekil değildir. Eğer siz salatınızı ikame ederken Allah alem asgari beş vakitte eğer o ayetlerin içerisindeki manalara erebiliyorsanız zaten o size yeter. Yani maddi o boyutla manevi boyutu bir edip o şekilde halledebildiğiniz takdirde zaten yol alırsınız yani. Kimse hiçbir şekilde önünüzde duramaz bu noktada. Çünkü Allah ne diyor? Bir adım gelin ben size koşarım diyor bu noktada yani. Ve bizim basiretimizdeki perdeleri kaldırabilmemizin tek yolu zaten kendimizi bu çalışmalarla, bu ibadetlerle hakikaten zor yani. Salat ne diyor? Salat huşu duyanlar dışında elbette çok ağır gelir diyor ayet-i kerimede. Zor bir şeydir salat, zordur yönelmek, zordur yani bu dünyanın her türlü keşmekeşinden seni çeken her şeyinden, o renklilikten hele bu ahir zamanda. Çıkıp Allah alem yönelebilmek dünyanın en zor şeyi, en ağır şeyidir salat bu noktada. Ama aklı olan, aklı olan kişi kafasını deve kuşu gibi gömmeyi bırakır. Kafa içeride, bütün gövde dışarıda. Zebun ediciler bekliyor. Kaçarı yok bu işin yani hiçbir şekilde. Aklı olan bir an önce, bir an önce Allah alem, nereden başladığının, kaç yaşında olduğunun hiçbir önemi yok Allah alem. İnşallah bir an önce başlayıp bilinç noktasında kendini inşallah üst seviyelere çıkarma noktasında elinden gelen tüm gayreti göstermesi lazım. Hep diyorum önceliğimiz ne bizim şu dünyada? Ya işte çocuğum, işte kocam, işte evim, işte bir arabam daha olsa, işte bir arsa daha olsa falan falan falan. Alın işte pandemi geldi. Hiçbir şeyin hiçbir önemi kalmadı. Kaldıysa da oyalanmasa dediğinde millette var yani. Al işte. Herkes eşitlendi. Herkes maskelendi.
Kimsenin yüzü bile seçilmiyor. Yani doğru okumalar yapabilenler bu pandemiden çok şey çıkarırlar bu noktada. Kısacası ibadetlere Allah'ın hiçbir şekilde ihtiyacı yok. İbadetler tamamıyla bizim kendi selametimiz için ve ahiret. Aslında sadece ahiret değil, hem dünya hem de ahiret selametimiz için. Çünkü bu dünyada cennetini imar edemeyenin, burada cennetini bulamayanın ahirette bulması imkansızdır. Allah alem. O yüzden inşallah her birimiz perdelerimizden kurtulup basiret gözlüğümüzü takıp Allah alem hikmetleri okumalarımızı doğru yapıp selamete erme noktasında bu dünyada elimizden ne geliyorsa yapmamız lazım. Ve bilelim ki bu dünya ahiretin tarlasıdır. Ve biz ne ekersek ahir boyutta onu biçeceğiz Allah alem diyerek sohbeti bitirmek istiyorum. Sadakallahu alezim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.